Merhaba arkadaşlar. Bugün verilmiş olan en önemli yemek hakkında konuşacağız. İlk önce size yaşanmış bir hikaye anlatacağım. Uzaya çıkan ilk insan on iki Nisan bin dokuz yüz altmış bir yılında Yuri Gagarin oluyor. Yuri, Rus köyünde büyümüş bir genç. Aniden çok ünlü oluyor. Bütün dünya onu görmek istiyor. Bir keresinde İngiliz kraliçesi onu yemeğe davet etmiş. Masaya oturduklarında birçok tabak, kaşık, çatal, bıçak servis edildiğini görüyorlar. Yuri dayanamayıp kraliçeye şöyle diyor. Ben köylü çocuğum. Hangi çatalla, hangi kaşıkla neler yiyebileceğimi bilemem. Kraliçe de merak etme, ben de bu kadar yıl sarayda yaşıyorum ama hala kaşık ve çatalları karıştırıyorum demiş. iki bin yıl önce İsa Mesih öğrencileriyle birlikte son yemeğini yemek için bir eve gelmişlerdi. O yiyeceği yemeğini seçme lüksüne sahip değildi. Ama hayatında yediği en önemli yemek buydu.
Ya kanka, neden bu yemek o kadar önemliydi?
Çünkü bizzat Yüce Allah İsa Mesih'in bu yemeği yemesini istemişti. Bu yemek aracılığıyla Allah'ın insanlara vermiş olduğu iyi haber müjdelemektedir. İsa Mesih şöyle diyor. Luka yirmi iki, on beş, on altı. Ben acı çekmeden önce bu fısıh yemeğini sizinle birlikte yemeyi çok arzulamıştım. Size şunu söyleyeyim. Fısıh yemeğini Tanrı'nın egemenliğinde yetkiliğine erişeceği zamana dek bir daha yemeyeceğim.
Kanka bak, bana deseler bak sen İsa Mesih'le yemek yiyeceksin. İnanır mısın? Benim hayatımdaki en önemli yemek bu olurdu muhtemelen.
Evet, benimki de olurdu. Ama öğrencileri maalesef bunu anlamadılar. Onların kalplerinde gurur ve kibir vardı. Aralarında kim daha büyük mevkiye sahip olacağını taşıyorlardı. Tanrı'nın egemenliğindeki büyüklük, alçak gönüllülük ve sevgi dolu bir hizmetle oluyor. O sırada İsa Mesih onlara büyük bir ders verdi. Yuhanna on üç, dört, beş. Yemekten kalktı, üstlüğünü bir yana koydu. Bir havlu alıp beline doladı. Sonra bir leğene su doldurup öğrencilerin ayaklarını yıkamaya ve belinde doladığı havluyla kurulamaya başladı.
Vay be! Efendimiz İsa Mesih öğrencilerinin ayaklarını yıkamış. Bence öğrenciler çok ama çok ayıp etmişler.
Evet. Sonunda İsa şöyle demiş. Yuhanna on üç, on dört, on yedi. Ben Rab ve öğretmen olduğum halde ayaklarınızı yıkadım. Öyleyse sizler de birbirinizin ayaklarını yıkamalısınız. Size yaptığımın aynısını yapmanız için bir örnek gösterdim. Size doğrusunu söyleyeyim. Köle efendisinden, elçi de kendisini gönderenden üstün değildir. Bildiğiniz bu şeyleri yaparsanız ne mutlu size.
Dur dur ama ayak yıkamanın özel bir anlamı yok mu?
Tabii var. Hatta birçok anlamı var. Birincisi, İsa Mesih alçak gönüllülük dersi vermek istedi. Matta yirmi yirmi sekiz. Nitekim insanoğlu hizmet edilmeye değil, hizmet etmeye ve canını birçokları için fidye olarak vermeye geldi. İkinci olarak İsa Mesih sadece sıradan bir ayak yıkama hedeflemedi. Bunun anlamı daha derindi. Yüreğin yıkanması söz konusuydu. Bir önceki programda suyla vaftizi ele almıştık. Vaftiz aracılığı ile insanların günahları bağışlanıyor. Daha sonra ayaklanmalardan dolayı kalplerinde gurur, kıskançlık, kötülük olabiliyordu. Bundan dolayı Rab ile konuşmaya hazır değillerdi. Ayak yıkama aracılığı ile Tanrı'nın lütfu sayesinde onların kalpleri temizleniyordu. İsa Mesih onları Rab'bin sofrası için hazırlamak istiyordu. İmanla İsa Mesih'e bakıp birbirimizin ayaklarını yıkadığımızda Efendimiz İsa Mesih bizi günahlarımızdan arındırıyor.
Evet, ben de kendimi alçaltıp ayak yıkama ibadetine katılmak istiyorum.
Üçüncü olarak ayak yıkamadan önce birbirimiz'i affetmeliyiz. Aramızda affetme ruhu hakim olmalı. Sadece affettiğimiz takdirde affedebiliriz. Matta altı, on dört, on beş. Başkalarının suçlarını bağışlarsanız, göksel babanız da sizin suçlarınızı bağışlar. Ama siz başkalarının suçlarını bağışlamazsanız, babanız da sizin suçlarınızı bağışlamaz.
Ya ben de daima insanları affediyorum veya affediyorum diyorum.
Affediyorum demekle gerçekten affetmiş olmuyoruz. Bunun devamında yapman gereken belirli adımlar olması gerekiyor. Bağışlama çok önemli bir konudur. Bağışlama ile ilgili ayrı bir video hazırlamamızı istiyorsanız lütfen videonun altında sorularınızı bizimle paylaşın. İsa Mesih öğrencilerini sevdiği için onların ayaklarını yıkadı. Ayak yıkama ibadetinden önemli ruhsal dersler alabiliriz. Maalesef birçok Hristiyan toplulukları bu derslerden faydalanmıyorlar.
Ama peki Rab'bin sofrası ibadetin anlamı nedir? Sonuçta bugün Rab'bin sofrası için konuşmayacak mıydık?
Tabi, ayak yıkama ibadetinden hemen sonra Rab'bin sofrası ibadetine geçiliyor. Rab'bin sofrası eski ahitteki Fısıh Bayramı'nın yerini almaktadır. Fısıh Bayramı'ndaki kurban Rab'bin kuzusu olan İsa Mesih'i temsil etmektedir. Rab'bin sofrasından birçok önemli dersler alabiliriz. Birincisi, günahın köleliğinden kurtuluş. Fısıh Bayramı'nda Mısır köleliğinden kurtuluş kutlanıyordu. Biz de Rab'bin sofrası sayesinde ruhsal Mısır'dan ve günahın köleliğinden kurtulmuş oluyoruz. İsa Mesih'in kurbanı bizi ölümden kurtarıyor, affediliyoruz ve sonsuz yaşamı alıyoruz.
Rab'bin sofrasında yediğimiz ekmek sembolik olarak bize İsa Mesih'in sözlerini hatırlatmaktadır. İsa şöyle diyor. Yuhanna altı altmış üç. Sizlere söylediğim sözler ruhtur, yaşamdır. Matta dört dört. İnsan yalnız ekmekle yaşamaz, Tanrı'nın ağzından çıkan her sözle yaşar diye yazılmıştır. Bizim için yaşam ekmeği Tanrı'nın sözüdür, yani kutsal kitaptır. İkinci olarak Rab'bin sofrası aracılığıyla İsa Mesih ile olan bağımıza vurgu yapılmaktadır. Allah'ın ruhu sayesinde İsa Mesih aramızda oluyor. İsa Mesih yaşıyor ve Allah'ın nezdinde insanlar için arabuluculuk yapmaktadır. birinci Korintliler on bir yirmi altı. Bu ekmeği her yediğinizde ve bu kaseden her içtiğinizde Rabbin gelişine dek Rabbin ölümünü ilan etmiş olursunuz. Rab'bin sofrası ibadetini İsa Mesih'in ikinci gelişine kadar yapacağız. İsa Mesih'in çarmıhtaki ölümünden başlayıp ta ikinci gelişine kadar Rab'bin sofrasına katılacağız ve imanla Tanrı'nın egemenliğine bakacağız. Bu ibadet sayesinde ruhsal olarak bereketleniyoruz. Siz de ruhsal nimetlere sahip olmak istemez misiniz? Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline tıklayın. Her hafta yeni videomuz ile görüşmek üzere.